Burası İstanbul Esenler. Tarih 24 Haziran 2018. Bu şok eden görüntüler seçim akşamında kaydedildi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın seçim zaferini kutlayan silahlı kişiler havaya mermi yağdırdı. Onlarca kişinin içinde kamuya açık alanda uzun namlulu silahlar da kullanıldı.
Doldur reis, doldur. Abim cephaneyi dolduruyor. Gel gel aşağı gel. Abime bak.
İçki satışının yasak olduğu, çay bahçelerinin kapalı olduğu seçim gecesi hiçbir polis etrafa ateş açan iktidar partisi taraftarlarına müdahale etmedi.
Bak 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 bak. Abim uzun şarjörlü kullanıyor.
Atacağım mı?
Çekersen beni atarım.
Atarım, hadi
Adamsın ya. Canlı yayın.
Tamam.